Evvel zaman içinde bu ormanın ilerisinde bir köy varmış. Bu köyde bir fakir ve bir zengin varmış. Karşınızda burada bir fakir var. Fakir her zamanki gibi madenden gelir ve tuvaletini yapar. <laughs> Allah'ım yarabbim, çok güzel. Ve sandığına bakar. İçinde bir sürü kömür ve altın var. Birazcık da ekmeği var. Fakirin karnı çok açtır ve ekinleri toplamaya devam eder. Sonra bir gün kendi parasıyla markete gider. Markete bakınır.
Market boş lan.
Markette hiç kimse yoktur. Allah kahretsin, niye kimse yok lan? Fakir zenginle tanışmak isterken korumaya yakalanır.
Buyurun neye bakmıştınız?
Ben para kazanmak istiyorum.
Onun için zengin seviyorsunuz.
Tamam.
Ama siz burada bekleyin. Zengin hanım.
Koruma zengini çağırır.
Zengin hanım. Fakir Bey para kazanmak için yanınızda çalışmak istiyor. Aşağıda sizi bekliyor. Konuşmak
Söyle ona kapının önünü süpürsün. Parasını ben veririm.
Buradaki zengin sahibi gerçekten o kadar kinlidir ki herkese, fakirleri bile sevmezdir.
Zengin size iş verdi. Kapının önünü süpürecek. Zengin size parasını verecek.
Hmm, Ben, ben diyorum ki evde süpürge.
Al sana elmas vereyim. Gel buraya. Gel.
Beş.
Al sana gel. Bekle onları ver. Ben içeriden geldiğimde
Hocam bu bozuk.
Buranın hali ne böyle? Çimenler yok olmuş.
Ulan güzel mi oldu acaba?
Çok kötü yapmışsın. Sana para mara vermiyorum.
Fakir bu işten memnun olmayıp uzağa gider.
Lan göreceksiniz lan akşam çalmazsa var ya ben de adım fakir değil lan.
Akşam olur, herkes uyur ama fakir uyumaz.
Fakir amacına ulaşmış oldu. Zenginin ganimetlerini hemen çaldı.
Zengin ne olduğunu anlamaya çalışır.
Ne oluyor burada? Hemen aşağı inmeliyim.
Dikkati dağılmış koruma geri gelir.
Elmaslarım yok. Kesin o fakir yaptı.
<laughs> Sıkıyorsa altına de.
Bunu anlamaya çalışan zengin fakirin evine gider.
Demek elmasları bunun içine koymuş.
Bunu idam edelim. Yalan. Hem elmasları çalıp hem de yalan söylüyor.
Şu anda.
Ne? Ortağım sen çektik.
Yani sana
Bunun işi çıktı. Bu, bu da suçlu. Tamam tamam.
çalınan elmaslar burada.
Şimdi ay, yavaştan
Kendi kendini kırdı. Osurarak hem de. Oha.
<laughs> bu suçu işleyen fakire idam cezası verilecek mi, verilmeyecek mi? Her şey zenginin kararına bağlı. Sizce ne olacak?
Benim aklıma fikir geldi.
Burada
Osurarak nasıl tahta kırıldı?
Anahtar nerede?
herkes ve maalesef fakiri burada kıstırırlar.
İdam edilsin.
Belki bir umut olur. Birisi kurtarır.
Dizi diyorum dizi dizi. Dizi diyorum lan.
Ben nerede?
Oğlum süper oldu ya. Ve bu bölüm devam edecektir arkadaşlar. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir.
O ikinci bölüm yok.
Bayağı eğlenceli oldu lan harbiden. Bunun devamı gelecek, merak etmeyin.
Ver lan onu.
Bir sonraki videoda görüşünceye kendinize çok çok iyi bakın.
Kaskı ver. Kaskı ver, kaskı, kaskı ver.
Allah'a emanet olun. Bay bay.
Kaskı.
Gülmekten öldüm arkadaşlar ya.
Kaskı ver.